Eyvah oğlum kapının önünde. Evi parçalayacak oğlum.
Olamaz, kaçmamız lazım buradan, çok kötü, hayır.
Haydi aslanlarım saldırın ona. Ben sizi burada bekliyorum, haydi koşun. Buraya bak he, sana diyorum. Oyalayın o yaratığı Tepegöz çetesi.
Çekici haydi dostum hızlı ol.
Geliyorum Şimşek, geldim.
Hey içeridekiler çabuk dışarı gelin.
Ev kafalı bizi takip et, bu tarafa doğru gel.
Gel bu tarafa. Evet, takip et bizi ev kafalı.
İşte Tepegöz çetesi oyalıyor.
Arabalar geldi, hemen bu evden çıkalım.
Siz güvenli bölgeye doğru gidin. Biz Hüsamettin'le plan yapıp döneceğiz.
Haydi dostlarım gelin çabuk gideceğiz. Sizi buradan götüreceğiz.
Haydi çabuk çabuk hızlı olun. Hızlı olun çabuk atlayın arabalara.
İçeridekiler haydi çabuk çabuk herkes gelsin, çabuk hızlı olun.
Hepimiz sığabileceğiz mi bu arabalara?
Sığırız sığırız haydi acele edin çabuk.
Olamaz kaçın çabuk kaçın ateş açıyor.
Çabuk kaçın Tepegöz çetesi, olamaz kaçın.
Kaçın çabuk, olamaz. Aa, çabuk lazer etiyor, uzaklaşın.
Çabuk bu tarafa doğru koşun Tepegöz çetesi.
Çocuklar sıkı tutunun.
Dikkat edin düşmeyin sakın.
Haydi oğlum yaratık saldırıya geçti.
Halo aga yavaş sür.
Tamam oğlum sen öyle kal, sakın kıpırdama yoksa önümü göremem.
İşte gidiyoruz, sıkı tutunun.
Olamaz, korkunç ev onların peşinde. Bir şeyler yapmamız lazım Hüsamettin.
Ne yapacağımızı biliyorum. Gel benimle Aref.
Hayır olamaz, çabuk çabuk hızlı olun. Basın gaza.
Halo aga bas gaza, arkamızda halo aga.
Basayım oğlum anca bu kadar gidiyor.
Kardeşim yaratık geliyor, hızlanın birazcık. Çabuk çabuk hızlanın.
Daha hızlı arabalar, daha hızlı çabuk. Halo hızlı ol.
Oğlum yakalayacak bizi.
Sonuna kadar bas gaza halo aga.
İşte bu buradan geçemez çabuk basın gaza geçemez buradan.
Olamaz ya, yaratık dostlarımızın peşinde.
Tepegöz aşkım bir şeyler yapmazsak hepsini yok edecek.
E valla patron bir şeyler yapalım yoksa herkes yiyecek bu korkunç ev.
Baba korkunç ev fakir abimi yiyecek baba. Yazık onlara baba, kurtaralım onları.
Nasıl kurtaracağız ama bilmiyorum ki, çok güçlü. Gözünden resmen lazer atıyor.
Valla patron az kalsın bizi öldürecekti. Son anda kaçtık patron.
Hayır olamaz, çabuk bas gaza. Halo yakalayacak bizi.
Kaçıyorum oğlum kaçıyorum.
İşte bizimkiler bu tarafa doğru geliyor şimdi.
Tamamdır Aref, haydi bakalım.
Olamaz.
Şimdi.
Oho kardeşim, izliyorsun izliyorsun abone olup like atmıyorsun. Lütfen abone ol, like at, bildirimleri açmayı da unutma. Seni seviyorum. Haydi şimdi videoya devam edelim.
Ne oluyor? Neredeyiz? Burası neresi?
Oğlum şehre geri dönmüşüz. Nasıl oldu bu?
Oh be, sonunda kovalamacı bitti.
İyi de biz buraya nasıl geri döndük? Yaratık daha az önce peşimizdeydi.
Hüsamettin ve Aref bize yardım etmiş olmalı.
Evet olabilir.
İşte geri döndük. Herkes iyi mi? Hiç kimseye bir şey olmadı değil mi?
Babacım anneciğim iyi misiniz?
Aref, Hüsamettin bir şeyler yapmamız lazım artık çocuklar. Yani bu korkunç ev ne zamana kadar bizim peşimizde kalacak böyle? Hiçbir şey de yapamıyoruz. Tepegözler de hiçbir şey yapamıyor. Artık bu korkunç evden kurtulmanın vakti geldi.
Dün siren kafayı çağırdık ama siren kafayı da yok etti.
Evet, çok güçlü. Plan yapmamız lazım. Siren kafayı bile yenmeyi başardı. İşte hala sesleri geliyor. Tepegözler nerede? Tepegözlerle işbirliği yapacağız. Korkunç evi yok edeceğiz hep beraber. Beraber çalışırsak bunu başarabiliriz.
Huysuz gel çabuk. İşte baksana kırmış bu duvarı. Hemen burayı onarmamız lazım. Şehre geri dönebilir.
Tepegöz sanki biz burayı onarsak tekrar kıramayacak.
Haklısın, kırabilir.
Planı olan yok mu? Nasıl yeneceğiz bu korkunç yaratığı? İşte orada. Tekrardan geri dönüyor. Ne yapacağız şimdi? Şehre girecek tekrar, bir şey yapmamız lazım. Aklıma bir şey geldi. Ona bilerek yem olacağım. Beni yemesine izin vereceğim. Hayır hayır, böyle bir şey yapma. Beni yiyecek ama elimde bu bombalar olacak. Bombalar mı? E sonra? Daha sonra bu bombaları içine bırakacağım ve dışarı ışınlanacağım. Ve bu sayede bombalar içinde patlayıp yok olacak. Evet evet, baya güzel fikir. Tamam çocuklar, Aref, Hüsamettin ikiniz gidin. Bunu başarabilirsiniz. İşte gittiler, güzel. Bu sefer bunu başaracağız, İnanıyorum. Haydi çocuklar, yok edin şu korkunç evi. Haydi çabuk, biz de uzaklaşalım hemen buradan. İşte gidiyoruz, sıkı tutunun.
Aref ve Hüsamettin bu sefer başaracak, inanıyorum.
Bu yaratık gitgide büyüyor mu, bana mı öyle geldi?
Evet ya, kocaman olmuş, şuna baksana.
Neyse, hazır mısın Hüsamettin? Şimdi yaratığın yanına gideceğiz. Bizi yemesine izin vereceğiz.
Daha sonra bombaları içine bırakıp kaçacağız. Hazırım Aref, haydi gidelim.
Haydi gel, işte buradayız. Sana diyorum korkunç ev, işte buradayız. Buraya bak, ye bizi.
Ne oldu, korktun mu? Yesene bizi koca yaratık. Yiyemez ki, yiyemez ki. Korkunç ev bizi yiyemez ki.
Hadi yesene, ne bekliyorsun? Haydi ye bizi.
Olamaz Aref, çok yakın, kaçsak mı ya? Kaçalım.
Hayır Hüsamettin, haydi bize ağzını al yaratık, haydi. Ağzının içine girmemiz lazım. Haydi bizi yesene.
Hayır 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 dur.
Olamaz, hayır.
Evet işte bu, içindeyiz.
Aref hazır mısın? Elimizdeki bombaları atacağız şimdi buraya.
Daha sonra ışınlanıp kaçmamız lazım ama hızlı olmamız lazım Hüsamettin.
Evet aynen öyle. Bombaları attığımız gibi ışınlanacağız. Unutma.
Acaba Hüsamettin ve Aref korkunç evin içine girdi mi ya? Neyse şuraya arabaları yanaştıralım da bakalım, çabuk çabuk hızlı olun.
Gelin buradan izleyelim.
Vay canına, görüyor musunuz korkunç ev orada.
Oğlum bu tarafa doğru geliyor bu. Hadi ya patlatın artık şu bombayı.
Harbiden ya, yavaş yavaş yaklaşıyor yaratık. Bu yaratığın boyu da gitgide büyüdü. Artık buna engel olamayacağız. Bu son şansımız. Lütfen Aref, lütfen Hüsamettin.
Ben hazırım.
Ben de hazırım Hüsamettin. Haydi o zaman gel. Bir, iki... Olamaz ya, artık çok yakın. Haydi Aref, haydi Hüsamettin, patlatın şu bombaları. Çekici çalıştır arabayı, kaçalım buradan. Dibimizde yiyecek bu bizi. Çabuk basın gaza, çabuk.
Haydi Aref.
Ve üç. Olamaz, şuraya bakın.
Hayır olamaz.
Olamaz, son anda durdu. Az kalsın arabaları falan ezecekti. Oh be, umarım Hüsamettin ve Aref evin içinde değildir.
Fakir ışınlanmayı başarmışlardır herhalde. Evin içine bakalım hemen haydi.
Aref, Hüsamettin, içeride misiniz çocuklar? Sesimi duyuyor musunuz? Ben içeri giriyorum.
Dikkatli ol fakir.
Tamam tamam, merak etmeyin, giriyorum. Haydi bakalım şuraya tırman. Evet güzel, şu kapıyı açmam lazım. Kapıyı açıp içeri gireceğim. Şöyle kenarda durayım. İşte açtım kapıyı. Haydi bakalım iniyorum. Aref ve Hüsamettin burada değil. Demek ki evden çıkmışlar. Neyse haydi çıkartın beni buradan. Hey dışarıdakiler, beni buradan çıkartmanız lazım.
Tamam fakir tamam geldim. Çıkartacağım şimdi seni. Tırmanıyorum yukarı doğru.
İşte bu, başardık Aref. Gördün mü? Şuna baksana, yerle bir ettik onu.
Aynen öyle, planımız işe yaradı Hüsamettin.
Beraber başardık bunu Aref.
Haydi fakir ver elini kardeşim.
Uzat abi elini, tutacağım. Hayır zengin, çabuk çıkart beni buradan.
Olamaz, ne oluyor? Hayır olamaz.
Olamaz.
Yardım edin, ne oluyor? Olamaz. Dışarıdakiler çıkartın bizi buradan.
Aref ne oluyor ya?
Anlamadım ben de. Hemen şunları çıkartalım oradan. Olamaz, ne oluyor? Ayakları.
Olamaz, kaçın oğlum kaçın. Basın oğlum gaza basın. Yaratık dirildi resmen.
Olamaz, gidelim Hüsamettin. Olamaz, fakir ve zengin içinde kaldı. Ne yapacağız şimdi? Yaratık kendine resmen yeni bir ayak çıkarttı. Kafasına bomba yerleştirmek işe yaramadı. Eski ayakları gitti, kendine yeni ayaklar getirdi. Yardım edin. Kurtarın bizi buradan, yalvarırım.
Yaratık resmen dirildi. Korkunç evin içindeyiz. Çıkartın bizi buradan Aref, Hüsamettin. Ne yapacağız şimdi oğlum?
Her yolu denedik, hiçbir yol işe yaramıyor. Başka bir şey düşünmemiz gerekiyor.
Evet güzel, tuzağımız hazır. Şimdi şurayı kapatalım. Kapansın tuzak. Çok güzel. Şimdi korkunç evi tuzağa düşürebiliriz. Haydi gel çabuk, takip et beni. Şu evin arkasında saklanalım. Evet işte burası güzel. Burada saklanabiliriz. Hey Korkunç ev. Haydi gel korkunç ev, buradayız. Gelsene aslan parçası, bu taraftayız, gel. İşte sesleri geliyor, saklan saklan. Görmesin bizi, geç şöyle arka tarafa. İşte bu geliyor, koş çabuk koş. Çabuk polis, hızlı ol çabuk. Hemen şu tuzağı açmamız lazım. Gel bakalım buraya gel. Yaklaş biraz daha, yaklaş. Kerem komiserim açın artık şu tuzağı. Tamam sakin ol, biraz daha gelsin. Evet güzel, çok güzel, biraz daha gel ve açıyorum. Olamaz, hayır, koş koş çabuk. Plan işe yaramadı, çabuk koş. Evet güzel, işte bu. Bu sefer bu tuzakla o korkunç evin işini bitireceğiz. Haydi gel çıkalım buradan. Zengin ve fakiri korkunç evin içinden kurtarmamız lazım. Kim bilir zengin ve fakir nasıl zor durumda şu anda, onları kurtarmamız lazım. Fakirin karısı Mira'ya ve zenginin karısı Barbie'ye söz verdim onları kurtaracağım diye. O yüzden o yaratığı tuzağa düşürüp zengin ve fakiri kurtarmamız gerekiyor. Haydi gel şimdi, takip et beni. Ben şimdi yere ineceğim, yaratığı bu tarafa doğru çekeceğim. Sen burada kal.
Tamam Kerem komiser.
Evet güzel, orada bekle, tamam mı? Ben deyince sana ipleri kesersin. Haydi bakalım.
Tamam Kerem komiserim, merak etmeyin.
Biz korkunç evi hiçbir türlü yenemedik. Artık son iş polislerde. Buradan çıkmayacağız.
Bizim hiçbir planımız işe yaramadı. Umarım polislerin planı işe yarar ve şu yaratıktan kurtuluruz artık.
Hey bu tarafa bak koca kafa. İşte bu, takip ediyor, çok güzel. Gel bakalım gel.
Olamaz zengin. Bu yaratık yine koşmaya başladı ya.
Artık midem bulanıyor fakir.
Benim de zengin. Kurtulalım artık şuradan.
Şuna baksana, deli dana gibi koşuyor oradan oraya ya.
Olamaz polis, hazır ol, yaratık geliyor arkamda.
Tamam Kerem komiserim, haydi çabuk.
Hayır kes çabuk şunu, kes çabuk. Hızlı ol çabuk, düşür şu kafesi, hızlı ol. Olamaz hayır. Dur lütfen sevimli yaratık. Senin ne güzel kapın var öyle. Camların ne güzel. Çok güzel gözüküyorsun. Sevgilin var mı? İstersen sana birisini ayarlayabilirim. Lütfen yeme beni. Bak sen korkunç bir evsin. İstersen sana şu karşıdaki güzel apartmanı ayarlayabilirim. Ne dersin? Apartmanla sevgili olursun. Yeter ki yeme beni lütfen. Olamaz, kes artık.
Hadi kesil artık, kesil. Bir kesemedim şu ipi. Kafesi artık düşürmem lazım.
İşte kestim ipi, işte bu.
Olamaz, ben şimdi buradan nasıl ineceğim?
Oh be, son anda. Ne oldu artist? Kafesin içine kapandın, sustun kaldın. Ne oldu aslan parçası?
Kerem komiser, bu senin sesin mi? Kerem komiser.
Evet fakir, buradayım. Merak etmeyin, kurtaracağım sizi.
Kurtar bizi Kerem komiser, yalvarırım.
Buradan çıkart bizi Kerem komiser.
Bana bak korkunç ev. Böyle olmasını sen istedin. Çabuk zengin ve fakiri dışarı çıkart çabuk.
Özür dilerim. Amacım size zarar vermek değildi.
Sen konuşuyorsun.
Hiç kimse beni sevmiyor. Eski bir ev olduğum için Hiç kimse benim içimde oturmuyor. Tek amacım sadece ben de mutlu ailelere ev sahipliği yapayım. Mutlu aileler beni de sevsin istiyordum.
Bizi o yüzden mi kaçırıyordun korkunç ev? Senin içinde oturalım diye.
Evet, eski olduğum için hiç kimse beni sevmiyor. Benim içimde hiçbir insan oturmuyor. Kötü birisi değilim. Sadece biraz mutlu olmak istedim dostum.
Tamam, senden istediğim sadece bir şey var. Arkadaşlarımı içinden çıkart. Sana söz veriyorum bu şehirde çok mutlu olacaksın.
Olamaz. Of.
Hayır, of. Ha, korkunç ev. Kerem komiser çıkart çabuk bizi buradan çabuk.
Korkmayın zengin, size bir şey yapmayacak.
Affedin beni lütfen, yalvarırım.
Bilmiyorum, güvenemiyorum. Arkadaşlar sizce kafesten çıkartalım mı onu?
Yalvarırım çıkartın. Kötü bir amacım yok. Ben de güzel bir ev olmak isterdim. Ya da büyük bir köşk olmak isterdim. Ama çirkin, kötü bir ev olduğum için beni hiç kimse sevmiyor.
Hayır üzülme. Sen çok güzel bir evsin. Tamam tamam. Biz seni çok seviyoruz. Eğer ki bundan sonra bize saldırmazsan evimden taşınıp senin içinde otururum. Ailemle birlikte, ne dersin?
Çok sevinirim.
Tamam, sizi çıkartıyorum şimdi oradan.
Kerem komiser, beni buradan indirin. Burada asılı kaldım lütfen.
Tamam, haydi çıkın kafesten. Şu yukarıdaki polis de düşmesin aşağı. Evet, artık korkunç evden korkmanıza gerek yok.
Ailem korkunç ev artık bizden birisi. Baksanıza şuna.
Kerem komiser ne çabuk unuttun, bu ev bize saldırdı. Bu korkunç evi en iyisi inşaatçılara verelim, yıksınlar.
Hayır Tepegöz, o artık bizden birisi.
İyi birisi olacağım söz. Bana bak korkunç ev, eğer ki bir daha bize saldırırsan senin var ya her yerine çivi çakarım.
Saldırmayacak Tepegöz, merak etme.
Ee, madem ki barıştık artık verdiğin sözü tutar mısın?
Ne? Söz mü? Ben sana söz mü verdim? Ne sözü be?
Dedin ya sana şuradaki apartmanı ayarlarım evlenirsin diye.
Ama ben şaka yapmıştım. Yani apartmanla nasıl evleneceksin? Cansız o.
Evlensin evlensin Kerem komiser, belki çocukları olur.
Ciddi misin?
Lütfen yalvarırım. Şehre geldiğimden beri şu ortadaki sarı apartmandan çok hoşlanıyorum. O sarı apartmana bakınca kalbim küt küt atıyor.
Ama senin kalbin yok ki.
Yani tahtalarım küt küt atıyor. Sanki birisi çekiçle vuruyormuş gibi.
Kerem komiser evlendirelim ya bunu, evlendirelim.
Apartmanda nasıl evlendireceğiz ya? Ben bu kadar saçma bir şey görmedim.
Rüzgar öyle deme, evlerin de canı vardır. Evet Rüzgar, her evin bir canı vardır.
O zaman haydi gidelim bizim korkunç eve, şu ortadaki apartmanı isteyelim. Ama bakalım ortadaki apartmanın babasıyla annesi verecek mi?
O ortadaki apartman bana ait. Yani mantıken babası ben oluyorum bu durumda. Ben de kızımı verdim gitti.
Oley oley babacım ver elini öpeyim.
Öp bakayım elimi evladım. El öpenlerin çok olsun.
Öpeyim babacım, canım babam benim, ver elini.
Muah! Oh!
O zaman hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocatsın. Bakarsın ileride minik minik apartmanlar dolaşır etrafta.
Şehrimiz gitgide büyüyor ya. Çok mutluyum gerçekten. Ben de çok mutluyum ama bir şey diyeceğim. İlerleyen zamanlarda bu korkunç evin apartmandan çocuğu olursa o apartmanda ben kalacağım.
Evet baba, belki de çok güzel bir çocukları olur. Belki de çocukları bir villa olur baba. Aynı zombi kralın villası gibi. Belki de bir hastane olur. Belki de bir okul olur baba.
Bunu çok seviyorum ya gerçekten. Evet sevgili ailem, bugünü de atlattık çok şükür. Artık rahatça bir tatil yapabiliriz.
Tatil mi? Ne tatili baba?
Evet ya, havalar çok sıcak.
Babacım bildiğim güzel bir yer var.
Neyse yarın olsun, hava aydınlansın da bakarız çocuklar.
Aşkım, hayatımın anlamı, seni çok seviyorum bir tanem. İyi ki seninle evlenmişim bir tanem. Çocuklarımın annesi olacaksın. Canımın içi, seni çok seviyorum. Bakmaya bile kıyamıyorum sana. Sen de beni seviyor musun hayatımın anlamı? Evet, sen de bana sırılsıklam aşıksın biliyorum bir tanem. Hayatımda gördüğüm en güzel apartman sensin.
Ula Keko, şehir tekrar eski haline döndü oğlum.
He valla halo aga çok güzel olmuştur.
Şehirde böyle gezmeyi özlemişim oğlum.
Halo aga şuraya bak.
Ula bunlar ne yapıyor Keko? En iyisi bakmamak oğlum, yola devam edelim, ayıptır.
Bu kim ya sabahın köründe? Saat daha sekiz bile değil, kim geldi? Aa, tamam be geldim kardeşim, patlama. Fakir aşkım kapıya bak ya. Ya geldim geldim, ne sabırsız adammış ya. Çattık ya, sen annenin karnında nasıl bekledin kardeşim dokuz ay? Ulan şimdi ben sana sorarım, yeter be yeter, ne çok bastın. Ha, sen kimsin be bebe?
Fakir, ayıp olmuyor mu kardeş? Oğlum o benim, canım oğlum.
Oğlun mu? Ulan dün bir bugün iki, ne ara oldu bu?
Apartmanla çocuğumuz oldu fakir.
Hocam emin miyiz? Şuradaki apartmanda evlendim ve çocuğun oldu öyle mi? İşte ta şuradaki.
Evet fakir.
Ne oldu, beğenemedin mi?
Yok beğenmemek değil de çok garip yani. Çocuğu olan bir ev ilk defa görüyorum. Neyse ben kaçar. Ha bu arada hayırlı olsun, aynı sana benziyor. Yani annesi apartmana hiç benzemiyor. Bir çocuk bu kadar mı babasına benzer? Şuna baksana, ayakları bile tıpatıp sen.
Sağ ol fakir.
Ne demek, ben artık gideyim. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten sevindim. Ama birazcık garip. Neyse ya, yatıp uyumak istiyorum sadece. Başka hiçbir şey istemiyorum.
O ne böyle? Ne olmuş orada öyle? Selamun aleyküm ev kardeş. Bu ne böyle?
Asıl sen nesin böyle tek gözlü?
Oğlum öyle deme, ayıp.
Sen onun kusuruna bakma.
Bana bak küçük ev, alırım ayağımın altına ona göre. Korkunç ev, bir şey söyle oğluna.
Tamam tamam merak etme, söylerim ben ona. Oğlum sus artık.
Neyse, çocuğun olduğuna göre artık okula da gönderirsin. Çünkü okula göndermezsen çocuklar çok akılsız oluyor, beyinleri yok. Ama okula gönderirsen okulda beyin takıyor öğretmenler.
Sensin o beyinsiz koca kafalı.
Oğlum öyle deme Tepegöz abine, doğru söylüyor, okula gitmen lazım.
Gönder gönder, azıcık akıllanır.
Oğlum Allah zihin açıklığı versin, derslerine iyi çalış.
Tamam tamam, hadi öğretmenim artık sınıfa gidelim.
Tamam ev kafalı. Sınıfın ikinci katta, haberin olsun. Hayatımda ilk defa ev kafalı birisine ders vereceğim.
Çocuklar ne çabuk büyüyor ya. Daha dün doğdu, bugün okula gidiyor. Maşallah benim oğluma, maşallah. Neyse ben de artık eve gideyim. Karımı çok özledim.
Evet çocuklar, bugün yeni bir arkadaşınız var sınıfta. Görmüş olduğunuz gibi en arka sırada ev kafa.
Merhaba, ben ev kafa. Metroya beş dakika. Elektrik faturası yok, su faturası yok. Kaçak yaşıyorum.
Çocuklar, arkadaşınız kendini tanıttı. Siz de kendinizi tanıtın bakalım.
Ben tek gözlü Tepegöz, babamın oğluyum.
Ben de koca kafa Şirek, ben de babamın oğluyum.
Ben örümcek çocuk, ben de babamın oğluyum.
Allah Allah, annesinin oğlu olan yok mu çocuklar?
Öğretmenim benim annem de yok babam da.
Evet öğretmenim, benim de.
Nasıl yok çocuklar, sizi leylekler mi getirdi?
Hayır öğretmenim, biz çok küçükken anne ve babam ölmüş.
Evet öğretmenim, kötü adamlar öldüydü.
Neyse çocuklar, artık dersimize geçelim, moralimizi bozmayalım. Bu sene okulda çok fazla şey öğreneceksiniz.
Öğretmen bey, ben zaten her şeyi biliyorum, senden daha zekiyim.
Göreceğiz bakalım zeki misin değil misin? Şimdi soracağım soruyu sadece zekiler bilir. Tahtaya yazıyorum. Evet çocuklar, bilin bakalım bu tahtadaki sorunun cevabı kaç?